TASADDUK Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Mübarek Ramazan-ı Şerif'e bir gün kaldı. Arefe günündeyiz. Yetim kardeşlerimizle beraberiz. Bugün kardeşlerimize Ümmü Gülsüm Genç, Ömer Faruk Yeprem, Zehra Sevinçkan, Sümeyye Oruç, Aysel Ablay, Seda Nur Gökçe, Fatih Onur Tuna, Özlem Varelci, Büşra Koçak Çelik, Elif Su Aydın, Merhum Onur Turan, Mehmet Yaşar, Tun, Yunus Yaşar ve Sinan, Sinan Çelikkaya adına elbise yardımında bulunacağız. Yetim giyindirme programımızda bayramlıklarını hediye edeceğiz kardeşlerimize. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Kardeşlerimizi, yetimlerimizi bayrama yeni elbiseleriyle, temiz rengarenk elbiseleriyle uğurlayacağız. Bayramda eğlenmek, mutlu olmak en çok onların hakkı. Sizler vesilesiyle bunla, bu kardeşlerimiz de bayrama mutlu girecekler, yeni elbiseleriyle girecekler. Bayram bayram tadında geçirecekler inşallah. Şimdi biz kardeşlerimizden, siz değerli bağışçılarımız için, hayırseverlerimiz için dua talep ediyoruz. Bismillah.